Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, MÜSİAD'ın iftar yemeğinde enflasyonla ilgili konuştu. Bakan Nebati, Aralık ayından itibaren enflasyonun her ay nasıl düştüğünü göreceğiz diyor.
Dışsal koşullar, dengeler bozuldu. Dünya buğday bulmakta, çelik bulmakta, mal taşımakta. Tekrar bir adeta dejavu yaşamaya başladı. Böylesine sıkıntılı bir ortamda gene terane başladı. Yandık, öldük, bittik. Bu ülke ne yanar, ne biter, ne ölür. Bu ülke yoluna devam eder. Ama biz gözlerimizi kapatıp zorlukları görmezlikten gelmiyoruz ki. Zorluklar var, sıkıntılar var, enflasyonu görüyoruz, pazardaki fiyatları biliyoruz. Biz ayda yaşamıyoruz. Bu ülkede yaşıyoruz. Sokağındayız, pazarındayız, sofrasındayız, yolundayız. Otobüse de biniyoruz, minibüse de biniyoruz. Hiç merak etmeyin. Bu dünyadan kopuk yaşamıyoruz. Enflasyon yavaş yavaş yoluna giriyor ve Aralık ayından itibaren bu ülkede her ay enflasyonun nasıl düştüğünü hep beraber göreceğiz.